Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Hülya Koçyiğit'in torunu, sosyetik güzel Aslışah Alkoçlar'dan yepyeni muhteşem paylaşımlar geldi. Aslışah Alkoçlar, oğlu Cem ile çekilen yeni fotoğraf karelerini Instagram hesabından paylaştı. Onun bu paylaşımları sosyal medyada çok beğenildi. İş adamı Kan Demirağ ile mutlu bir evlilik sürdüren Aslışah Alkoçlar ikinci çocuğuna hamile. Şehir kenarında ormanlık bir alanda eşi ve oğluyla yaşayan Aslışah Alkoçlar günlük yaşamından bazı kareleri bizlerle de paylaşmayı ihmal etmiyor. Biz de kendilerine iyi dileklerimizi sunarız. Hatırlatayım ki Aslışah Alkoçlar ile Kan Demirağ iki bin yirmi bir yılında nikah masasına oturmuştu. yirmi dokuz yaşındaki sosyetik güzel ikinci kez anne olmak için gün sayıyor. Allah tamamını erdirsin. Sağ salim kucağına alsın inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.